Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı kek yapacağız. Ee, ilk önce bir tencerenin içine az bir şey bir suyumuzu koyduk. Ispanaklarımızı çok hafif az bir suyun içinde haşlayacağız. Yaklaşık iki yüz gram, yani bir bağ kadar ıspanaklarımızı haşlayacağız. Haşlayalım. Daha sonra blenderdan ıspanaklarımızı geçireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ıspanağımız haşlandı. Ee, şunu da belirteyim. Çok fazla haşlamıyoruz. Ee, ve renginin daha iyi çıkması için suyunu süzüyoruz. Yani böyle çok az bir şey haşladım. Suyunu süzdüm. Şimdi blenderdan çekeceğim. Blender'dan da çektim. Kıvamını da size göstereyim. Şöyle kına kıvamında, e, olacak. Şöyle de kıvamımızı göstereyim. Bir su bardağı da ıspanağımız olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi pandispanyamızı, yani kekimizi yapmaya geçelim. Şimdi üç adet yumurtamız, bir su bardağı toz şekerimiz, İkisini iyice köpürene kadar çırpıyoruz. İyice çırptım arkadaşlar. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ıspanak. Daha sonra bunların hepsi karışana kadar çırpıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir su bardağı nişasta, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, Ve bir paket vanilyamız var. İlk önce unla nişastamızı şöyle bir karıştıralım. Şimdi de arkadaşlar sizlerle birlikte kabartma tozumuzu ve e, vanilyamızı ilave ediyoruz. İlave ediyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. Kek hamurumuz, yani pandispanya kekimiz hazır arkadaşlar. Şimdi büyük e, dikdörtgen borcamımıza ilave edelim. Önceden yağladığım büyük dikdörtgen borcamıma e, pandispanyamı döküyorum. Pandispanyamı e, dikdörtgen borcamıma döktüm. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece alt üst fırınımda e, arkadaşlar yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişireceğim. Çok fazla pişirmeyeceğim ki pandispanyam sert olmasın. Şimdi pandispanyamı fırına gönderiyor, gönderiyorum. Biz muhallebisini yapmaya geçelim. Şimdi de e, kekimiz pişerken biz de kremamızı hazırlamaya başlayalım. iki su bardağı süt koyuyorum. iki su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, bir çay bardağı Hindistan cevizi, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, nişasta ilave ediyorum.
Bütün malzemelerim birbirine karıştı. Ee, şimdi pişirmeye götürebiliriz. Arkadaşlar kremamız pişti. Ee, kremamız piştikten sonra vanilya ilave ediyoruz. Bir de arkadaşlar ben, e, yani hep kendim yaptım. Kremalarda bir yemek kaşığı katı yağ veya da tereyağı tatlılara gerçekten çok yakışıyor ve unun tadını bastırdığını düşünüyorum. Ee, kaşığın ucuyla az bir şey de katı yağ ya da tereyağı ilave ediyorum. Bir pakette vanilya ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Kremamız da hazır arkadaşlar ama daha e, içine krem şanti ilave edeceğim ama biraz soğuduktan sonra. Şimdi kremamızı da soğumaya alalım. Daha sonra tekrardan görüşelim. Kremamız soğudu arkadaşlar. Şimdi bir paket krem şanti ile e, kıvamı çok katı olduğu için krem şantiyi koyduktan sonra arkadaşlar yarım çay bardağı da süt ilave edip tekrar mikserden çırpıyorum. Kremamız hazır arkadaşlar. Kıvamımız da gayet güzel oldu. Bu arada kekimiz de pişti. Şimdi kekimizi de alıyorum. Şöyle size bir tekrardan kıvamını da göstermek istedim. Şimdi kekimizi alıp kekimize kremamızı ilave edelim. Kekimizi de e, pişti arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, kekimizden yalnız biraz alacağız. Şöyle Çok olmamak şartıyla arkadaşlar bir kaşık alacağım elime. Şimdi de kremamızı e, sürelim. İlk önce böyle parça parça koyacağım arkadaşlar. Daha sonra da düzleyeceğim. Kremamızın kıvamı çok güzel.